Burası baya büyük bir mağara. Tabii mağaranın içindeyim şu anda, bakıyorum etrafta neler var neler yok. Mağaranın en dip köşelerindeyim. Şurada bir giriş midir bilmiyorum ama şöyle bakalım. Çok enteresan bir yer. Oo, burada biraz daha güzel bir oyma var. Zaten arkadaşlar böyle yerlerde şöyle güzel oymalar gördünüz mü? Eski insanlar mutlaka buralarda yaşamıştır. Çünkü bu gibi yerler el işçiliği. Kayaların üstteki murçlar gibi bunlar da özenle yapılan yerler olduğu için. Demek ki burada yaşanmışlık olmuş. Eski insanlar burada yaşamış. Onlarla ilgili eski kalıntılar var demektir. Tabi bunların bazıları silinmiştir. Bazıları da kalmıştır. Görünenler var, görünmeyenler var. Şöyle birlikte bir gezelim bakalım. Hemen şurası dikkatimi çekti arkadaşlar. Müthiş bir yer. Burada en çok dikkatimi çeken arkadaşlar şöyle bir boğa kafası gibi bir yer var. Şöyle yani tılsımın kol gezdiği bir yer diyebiliriz. Bakın o kadar net gözüküyor ki gözler, burun. Yani gerçekten tılsımlı bir yer gibi gözüküyor. Böyle yerleri gezerken arkadaşlar yılanlardan, çiğlerden hariç böyle silüetlerden de kaçmak lazım. Buralar baya tehlikeli olabiliyor. Şöyle yan tarafında da bir oyma var. Şöyle inine kadar gidelim bakalım. Buraya gelmişken oo, buralar baya değişik. Evet, bir çıtırdı geldi ama şu aralardan mı geliyor bilmiyorum. Her tarafta Börtü böcek de olabilir arkadaşlar. Tabi buralar tekin yerler değil. Şöyle videomuzu çekelim. Bir an önce buradan çıkalım. Aralar, şu gördüğünüz çatlaklar baya büyük, baya ilerlere doğru gidiyor. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla gösterelim. Bir daha buraya girmeme imkanımız yok. Girme imkanımız yok dostlar. Şöyle bir görün. Neyse, şansımızı fazla zorlamayalım. Buradan çıkalım. Ses var, görüntü yok gibi bir şey oldu. Şurada da bir giriş var arkadaşlar. Çok bayağı dikkat çekici bir giriş. Bakın uzaktan göstermeye çalışayım. Şöyle her tarafını görün. Ve asıl dikkat çeken yer burası sanırım arkadaşlar. Bakın o kadar değişik ki. Bakın şurası kapalı yer. Önünde de incir ağaçları dikilmiş. Biliyorsunuz incir ağaçları böyle de kesinlikle dikiyorlardı eskide. Şurası kapalı bir yer. Artık başka bir yere mi çıkıyor? Başka bir yere mi gidiyor? Ortalama tahmini olarak arkadaşlar yüksekliği 5 metre. Sağ sol uzunluğu ise bir 7-8 metre kadar var gibi gözüküyor. Tabii ben bunları tahmini olarak söylüyorum dostlar. Şöyle de bir görüntüsü var. Ön tarafını yeşillikli çiçeklerle, ağaçlarla kapatmaya çalışmışlar. Şu altına da bir gidip bakalım. Altında neler var? Şöyle değişik değişik kapama gibi yerler var. Hemen şu girdiğimiz inin üst tarafında da şöyle bir mihrap var. Onu görmüş müydük dostlar? Tekrar bir bakalım. Müthiş bir yer.
Evet. Dediğim gibi bilmediğimiz bir yer olduğu için fazla da oyalanmanın anlamı yok. Şöyle de bir bakalım. Şöyle bir. Bakın o ek yerini görüyor musunuz dostlar? Şöyle ek yerini göstermeye çalışayım. Gerçekten de burası sonradan kapatılmış bir yer. Bakın her tarafını göstereyim. Şöyle büyük bir kapı. Büyük bir giriş. Şöyle de bir görün. Hemen şu sol üst köşede de şöyle bir şey var. Bu da bir mihrap arkadaşlar. Şurada bir tane dikkat çeken oymamız var. Bunlar genelde kaya mezar oymalar arkadaşlar. Böyle yerlerin olduğu yerlerde mutlaka kaya mezar var demektir. Hatta şurada bir tane daha var. Onu da bir görelim. Bakın şurada da bir tane var. Girişi bayağı uzun, derin bir yer. Korkunç, tılsımlı bir yere benziyor dostlar. Şurada başka bir giriş. Şöyle etrafında göstereyim dostlar. Benim gözle kaçırdığım yerler varsa, görmediğim yerler varsa videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz dostlar. Buranın içine de bir girmeye çalışalım. Fazla da bir derinliği yok ama şekil şemal olarak kesinlikle burayı yapmışlar. Yani eski insanlar bunu bir amaçla kullanmışlar. Şöyle bir yer var. Bakın hemen köşede de çok değişik bir kapama gibi bir şey var dostlar. Bakın hemen şurası.
Ortasında dikkat edersen arkadaşlar havalandırma yerleri var. Eskide böyle yerleri yaparken bir de havalandırma yapıyorlardı. Genelde kaya mezarlar için yapıyorlardı dostlar. Müthiş bir yer. Şöyle. Burada da çıkalım. Bakın uzaktan ne kadar güzel gözüküyor. Tabi yerlerde değişik değişik izler var ama zamanla çoğu silinmiş. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız, beğenirseniz böyle doğayla iç içe videolarımız devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.